Oyunculuk kariyerlerine müzik klipleriyle başlayan isimleri izlerken eminiz çok şaşıracaksınız. İşte klip oyunculuğu yapan başarılı oyuncular.
Çok bir selam canım baksana, alev alev yanışıma.
Estetiksiz yolcu Burçin Terzioğlu.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu, arama gittiğin yerden.
Kader yolundaki Minnoş Bensu.
Kader, kader, kader deyince kendime kızıyorum.
Musti'nin klibindeki dansçı kız Demet.
Yakışır mı? Yakışır bize adalet.
Onları tanıdınız. Peki ya Ajda Pekkan'ın klibindeki bu ikizler kim?
Seni bulmak zor şimdi, çapraz bulmaca gibi.
Şöhrete uzanan yolda klip oyunculuğu yapmış isimlere her gün bir yenisi ekleniyor. İşte yolu kliplerden geçen şöhretler.
Kim bilir kaç senedir sana ben.
Burçin Terzioğlu bir zamanlar yolcuymuş. İşte Ali Güven'in Yolcu klibi.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu, arama gittiğin yerden.
Klipte toplamda on saniye görünen Burçin Terzioğlu'na yakın plan baktığınızda estetikle bambaşka bir görünüme kavuştuğunu görmek mümkün.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden. Beni bir daha sorma yolcu, arama gittiğin yerden.
Yine çok eskilere gidiyoruz. Emrah'ın töre klibindeki köylü kızı Seren Serengil'den başkası değil bu.
Yarın ellerin elinde sabredemezsin.
O zamanlar iki iyi kankaydı bu ikili. Seren Serengil, Emrah'ın klibi için makyaj yapıp Güneydoğu kızı olmuş.
Yar töreye boyun eğmiş, sevinemezsin. Ah, yar töreye boyun eğmiş.
Sertab Erener'i şöhret eden Ateşle Barut klibi bir diğer ismi de şöhrete kavuşturmuş. O isim uzun saçlı haliyle Oktay Kaynarca.
Bir dokunursan, ah dokunursan, ellerim mızrap olur.
Çelik'in Benimle Evlenir Misin klibindeki Çağla Şıkel henüz çok daha genç ve henüz fazla estetiği de yok.
Bilsen yazarsın sen, yazarsan sen yaz sen, ne yazarsan yaz. Bilsen yazarsın sen, yazarsan sen yaz sen, ne yazarsan yaz.
Daha eskilere gidiyoruz. Sene doksan altı. Yaşar'ın Onun Vedası klibinde çok daha genç bir Çağla Şıkel çıkıyor karşımıza.
Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi, kim suçlu kimse yar? Voltalar atıyorlar, içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi, kıydılar ikimize.
Gençlik hatası olarak nitelendirilebilecek bir klipte sıra. Deniz Akkaya, Nihat Doğan'ın bol erkeklik hormonu kokulu Maçoyum Ben klibinde.
Huyumu bilmezsin, maçoyum ben, hem severim hem de döverim ben. Gün gelir sen de tanırsın beni, dışarıda gözlerim görmesin seni. Gün gelir sen de tanırsın beni, dışarıda gözlerim görmesin seni. Yeter sevgilim yeter.
Deniz Akkaya'nın sıfır estetik haliyle kamera karşısına geçtiği klipte Akkaya kadar göbeği de rol alıyor.
Kız göbeğini sallandırma, söylediklerini ballandırma. Anneme gideceğim diye sevinir de yanaklarını pullandırma.
Burcu Esmersoy'un henüz yolun başındayken oynadığı o meşhur klip unutulur mu? Azeri kızı Günel Didem diyor. Esmersoy esmer haliyle oynuyor.
Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem, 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 başım alıp nereye gidem oy.
Emel Sayın'ın bol ünlülü Feride klibinde kimi ararsanız var.
İsmin ne dedi söyleyiverdim. Aşkınla yanıp çılgına döndüm.
Klipte Kenan Doğulu, Mustafa Sandal, Serdar Ortaç, Burak Kut ve Aşkın Nur Yengi vardı.
Birden ona ben kalbimi verdim. Bittim eridim mum gibi söndüm. Keşke adımı bilmez olaydım. Gözyaşlarımı silmez olaydım.
Bensu Soral'ın ilk kez kamera karşısına geçtiği klipte sıra. Murat Dalkılıç'ın Kader klibinde Bensu Soral ilk kez oyunculuk deneyimi yaşıyor.
Derdince kendime kızıyorum.
Özlem Tekin'in Yar Bana Varmadı klibinde kırmızı üstü açık arabasıyla rol alan isim Cem Yılmaz'dan başkası değil.
Hasretinle hasret döndü özlemine, kara haber kıyılara varmış eyvah. Günler geçti hasretinle.
Selçuk Balcı'nın ilk çıkışını yaptığı Deniz Üstünde Fener şarkısının klibinde rol alan güzel, şimdilerin sevilen oyuncusu Hazal Kaya.
Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından.
Bir dönemin dansçısı Demet Özdemir, Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut klibinde de dans etmiş.
Ateş et ve unut, arkanı dön ve git. Yaramı saracak biri var mı diye geri dönme sakın, başka öc alma hiç.
Toygar Işıklı'nın üç yıl önce çektiği klibinde oynayan isim, şimdilerin aranan oyuncularından Elçin Sangu.
Küstüm, kırıldım hayata bilemem. Alabilir mi gönlümü o bana? Ne verirse versin senden gayrısı getirir sonumu.
Tuğba Büyüküstün ünlü olmadan önce Kenan Doğulu'nun klibinde birkaç saniyede olsa rol almış.
Sen beni tanımamışsın, beni kalbine hiç yazmamışsın. Sen beni tanımamışsın, beni ömrüne hiç yazmamışsın.
Mahsun Kırmızıgül yıllar önce çektiği ve garip danslara sahne olan Sevdalıyım klibinde Emine Ün'le birlikte rol almıştı. Ne klipti ama!
Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm sevdalıyım. Bu sevdada yalanım yok, imanıma sevdalıyım. Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm sevdalıyım. Bu sevdada yalanım yok, Allah'ıma sevdalıyım.
Klibin özellikle başındaki bu dans sahneleri ve aralarındaki bu ilginç dans figürü hala akıllarda.
Grup Vitamin'in yıllar önce çektiği İsmail klibinin yıldızı garip kıyafetleri ve hareketleriyle Ata Demirer olmuştu.
Paşa şık şık tarak. Bu ayakları artık bırak. Ne işin var ki diskoryumda, yanında bir kız salın bırak. Ayranın yok içmeye, atla gidersin çeşmeye. Bu ne perhiz, what is this? Aman İsmail, kentaş diz, hafif psikopattır kendileri, buna enayilik de dahil. Kızma amcası daha çok cahil İsmail.
Asıl sürprizi sona sakladık. Ajda Pekkan'ın yıllar öncesine ait Doğru mu Değil mi klibindeki bu ikizlere dikkat.
Son günlerde değişti her halin, tutmuyor birbirini sanki sözlerin.
Bu ikizlerin kim olduğuna dair yıllar sonra bir iddia ortaya atıldı. Cemiyet hayatının tanınmış ikizleri Tarkan ve Malkoç Sualp'ti bu ikizler iddiaya göre. Bade İşçil'le evlenen Malkoç Sualp ve adını Hande Ataizi ile yaşadığı aşkla duyuran Tarkan Sualp bu kadar değişmiş olabilir mi? İzleyin ve kararı siz verin.
Seni bulmak zor şimdi, çapraz bulmaca gibi. Yoksun ortada sen her aradığımda. Sen şurada burada, hep onunla bununla, gözlerin dolaşıyor etrafta.